Hakikaten Balıkesir'in son günlerdeki en fazla konuşulan konularından bir tanesi belki de ışıklandırma konusu. Işıklandırmada son aşamaya gelindi. Şu anda işte kablo bağlantıları direklerde yapılıyor. Alttaki çalışmalar yapılıyor artık. O direklerin etrafının da koruma bandı içerisine alınmasıyla birlikte ışıklandırmayla ilgili çalışmamız sonlanacak. Zannediyorum ki bu hafta sonuna kadar ayarların da yapılıp ışıklandırmanın bitmesini bekliyoruz. Geceleri de ışıkların sahayı nasıl aydınlatacağı noktasında, yani nokta çalışmalara girdi arkadaşlarımız. İki günden beri gece ışıkları da yakmak suretiyle görselliği hep beraber görüyoruz. İnşallah bu ışıkların altında Balıkesir sporumuzu futbol oynarken de görürüz. İkinci devreye yetişecek olan bu stat çalışmalarımızda sadece tabii ışıklandırmanın yanında bazı çalışmalarımız da var biliyorsunuz. Özellikle yürüyüş parkurunu sentetik çim haline getiriyoruz. Orası da olduktan sonra stadın içerisinde büyük bir bütünlük meydana gelecek. Böylece Balıkesir sporumuz çok güzel maçlara imza atacak burada. Ama ışıklandırma herkesin beklediği bir durum olarak bekleniyordu. Yani ne zaman biteceği. İkinci devreye biz ışıklar yanmış bir şekilde başlayacağız.
İnşallah Fethiye maçında ilk gece maçımızı oynarız.
İnşallah, inşallah, inşallah. Federasyonumuz verdiği takdirde bundan sonra gece maçlarımızı bu statta, ışıkların altında gece olarak oynarız. Balıkesir sporumuzu da bu şekilde biraz daha motive etmiş olur diye düşünüyorum.
Evet.